Starstruck, that bitch starstruck. Yeah, she fucked up, wasted. Yeah.
Elanur nasıl yazdın şarkıyı? Bir anlık gelen bir şeyle değil miydi?
Gelen,
Oturup üstüne çok düşünmüş olamazsın çünkü. <laughs> Ben de onu diyorum işte.
2 saatte yazıldı o şey.
İşte tamam, Kemal de öyle bir şey yazabilir.
Gözünden bakın.
Başka birini triggerlayayım ama ne güzel işte. Aycan diyorum. Senden ne çıkacak bakalım.
Eğer story'e bakılıyorsa eve geldiğimden beri kimseyle adam akıllı story atmadım.
Benle attım.
Adam akıllı diyorum.
Oğlum neredesin? Benim yok oldu. Ferit, Ferit'i görüyor musun? Ferit neredesin kanka? Oh! Oha, Jordan'ları kalmış.
Çizgiler bize.
Ben şurayı bir daha...
Tamam.
Bak.
Kanka istersen devam edebiliriz. Bunu biz kazandık.
Ne yaptın sen?
8 soktu. Oğlum 8.
Abi şunu şöyle bir bak ya. Zor yani ya. Bir bak ne ya.
Elanur ve Kemal.
İkimizin de
Bir taktik verebilir miyim Kemal'e? Bir taktik verebilir miyim?
Sen kendine vur onu. Güçlensin kaslar.
Senin ben belanı sikeyim Efe. Senin ben sikeyim belanı ya, verdiğin taktiği ya. Ben yanlış amına koydum.
Alakası yok diyorum ya.
Şu an bombalı oldu.
Bu arada benim Range Rover'ım vardı.
Bu arada benim Range Rover'ım var.
Tanımıyorum tabii ki ama.
Biraz küçük bir model ama Evoque.
Ne yapayım, zenginim.
Ne yapayım ya? Zenginim işte. Var. Sürüyoruz. Araba işte.
Mındar etmeyeceksin hiçbir zaman.
Devam.
Mesela Şöyle yavaş yavaş yaptığın zaman oluyor zaten.
mındar mı?
Sadece burada güç vermen gereken yer neresi biliyor musun? Çatal. Bak şimdi. 3'e kadar say.
1, 2, 3.
Bu elimde kalması lazım normalde. Olmadı.
Lan hayır, düştü çünkü.
Hoş geldin de 5 tane hediye etmiş.
Teşekkür ederiz.
Hiç mi alamadın ya?
Alamadım abi. Ben başkasını seviyorum Ferit.
Gerçekten mi?
Çekirge yesene.
Nerede o?
Karıştır. Karıştır. Olaylar kadem üçümüz aynı anda karıştır.
Abartıldığını düşündüğün özelliğini göm. Güzelliği.
Bu kadar sert olmaması lazım. Oğlum ne yapıyorsun?
Memleket.
Ya Kemal koşsana. Bak şöyle bir şey yok. Ya. Vuruşu ben sana göstereyim mi?
Ya uydurma be, öyle vurdum ben.
Ya.
Uydurma be, öyle vurdum ben. Oha!
Pardon, 1.50 olduğunun.
Dur şuradan geçeyim.
İçimden bir ses
Oradan vuramazsın Efe.
Biraz
Lan
Ne yapacaksın? Bir ayağın yere değecek.
Değiyor değiyor. Değiyor üçüncü.
Değmiyor abi.
Abi değmiyorsa ben masaya uzanarak vurayım.
İki ayağımda diyor. Koysana şunu şunun önüne.
Allah aşkına vur şunu.
Lan bu nasıl bir tutuş? Balık mı tutuyorsun ama?
Oğlum iki ayağım kesiliyor ya.
Ya kanka hayır, şuradan vurursun. Kaç sorumuz kaldı Öykü Hanım?
2.
2. 4 bilmemiz lazım ikisinde.
İki soruyu da almamız lazım.
Bir Türk futbol takımı. 3, 2, 1.
Fenerbahçe.
Türkiye diyecektim.
Türk futbol takımı. Olur.
Son soru. Bir renk. 3, 2, 1.
Mavi.
Soru bana öyle geliyor ki. Ben delay'li alıyorum soruyu.
Deleyli mi alıyorsun?
Evet, ben delay'li alıyorum. Benim bir sorunum var. Küçükken bir kaza geçirdim.
<laughs>
Kafamı vurdum. O yüzden bir 3-2-1'i çok hızlı söylüyorsunuz.
Tamam, yavaş söyleyeceğim o zaman.
Böyle ciddi değilim, kafamı falan vurmadım.
Ama Tamam, bir daha tamam.
Çok iyiydi. Çok seriydi.
İçki anladım da ben.
Bir.
Sen ne kullanıyorsun ya? Baba ben gidiyorum.
Bir.
Sendeledim.
Bir dakika.
Bir. Avrupa ülkesi. 3, 2, 1.
Avustralya.
Avustralya. Kıta Avustralya kıtası. Dayanamayacağım.
Kanka gel. Efe kapıya dikkat et.
Yerde ruj var bu arada.
Hiç ses yok ya. Ferit seni alkışlıyordu bence.
Fark ettim.
Teşekkür etmen gerekir diye düşünüyorum.
Not edildi.
Oğlum terse şey yapma ha. Ters çıkar sonra. Bak bir düz kesiyorum bir ters kesiyorum.
Karışık aga, mix.
Artık Boss Life'ın üçüncüsü sayılır mı Kemal? Üçüncü halı sahamız Berkcan Güven transferiyle takımımızı şenlendirdik.
Ve Efe Uygaç. Gerçekten gizli forvetimiz. Ve Muti kalede devleşecek bugün. Bir panter olacak. Kemal'i zaten biliyorsunuz gibi oynuyor.
Ver Sezen'e ıstakayı. Şeyi o parçalıya bir kere dokundursan yeter.
Göster tekrar bana, ben bunu
Aynen. Cirit atıyorsun.
Şöyle.
Şöyle.
Şuradan tuttun ya. Şuradan.
Ya Allah!
Şöyle bak.
Ya Allah aşkına göster.
Bir dakika. Şöyle bak.
Ya ver.
Bak.
<laughs> Bir şey diyeceğim. <laughs> O nasıl girmedi o top?
İşte bu lan! İşte bu, işte bu, işte bu!
Ver kaç, ver kaç, tamam mı? Hadi. Şimdi kaç sen oradan, kaç. Hareketi gör ya, hareketi gör. Allah böyle bir şey. Oğlum koşsana. Kanka bir daha şimdi. Oha!
Ya alın şundan şu kartları ya.
Ne oluyor abi?
Kıbrıs Ferit Beyler yok, Kıbrıs'ın diğer tırt takımında diğer oyunculardan Avengers'ın forveti ve orta sahası Eray var. Sadece Eray. Ne düşünüyorsun? Al buna konuş.
Ver.
Konuş. Bu kadar.
Ben bu kadar mı? Tamam, ben konuştum.
Evet. Holmes. Sherlock Holmes gel buraya.
Ferit bir tane omzuma vur. Böyle vur. Lan onu bilmem lazım.
Tamam, vururmuş gibi mi yapayım?
Böyle Krav Maga yapacaktım.
Tamam, vururmuş gibi yapıyorum.
Tamam bak mesela. Vur.
Düştüm mapus damlarına. Bu TikTok videosu ya.
Düştüm mapus damlarına, öğüt veren çok oldu.
Altı mı oldu?
Vur lan! Ay ay ay! Acıdı, canım acıdı ya. Helal sana. Helal sana. Neler yaptın sen?
Bunu boşuna taşımıyoruz bunu. Karşındakiler sana anlatmaya çalışıyor.
Ay, çok komik. Hayal ettim ya. Burada yok. Çok komik. Ay. Acayip gerildim ha. Of, elim ayağım tutmuyor.
Son 20 saniye.
Tamam dur, korkmuyorum. Korkmuyorum.
Ver elini de sikeyim buraya.
Vur bana vur.
Vurayım mı?
Vur. Ya bir şey diyeceğim.
Oğlum lan ya.
Belki onlar.
Çiğ mi? Çiğ diyorsun. Garanti. Kendine patlat.
Çiğ olduğunu görüyorsunuz. %100 doğru.
Spor lazımdı değil mi sana?
Evet.
Az önce yedin onu lambur lumbur. Bunu da aynı şekilde ye bence.
Sen kendine vur onu. Güçlensin kaslar.
Teşekkür ederim. Senin ben belanı Efe. Bu direkt pişmiş. Bunu vur al kazan artık, sen de kurtul ben de kurtulayım.
Evet. Helal.
O zaman vur kendine.
Senin ben sikim belanı ya, verdiğin taktiği ya. Beyaz işte amına koydum.
A few inches later.
Her şey fizik işte.
İşte. Çok güzeldi lan.
Oo! 1, 2, 3.
Bu kadar adamın içinde.